Hamza Bendelladj.
Hamza Bendelladj.
Hamza Bendelladj.
Hamza Bendelladj.
Hamza Bendelladj.
Thieves used stolen credit card information to steal millions of dollars from 130 ATMs machines in 49 cities, and they did it in just 30 minutes.
Peki kim bu Hamza Bendelladj? Hacklediği 10 milyon dolarla ne yaptı? Ve en önemlisi tutuklandığı halde gülerek bize ne anlatmaya çalışıyor? Hamza Bendelladj, Interpol ve FBI tarafından en çok arananlar listesine girmiş, 217 banka ve finansal kurumun sistemlerini çökertmiş Cezayirli bir hacker. Kimilerine göre ise modern Robin Hood. Ona bu lakabın takılmasının nedeni çaldığı milyonlarca lirayı Filistin'e ve Afrika'ya gönderdiği iddiası. Hamza Bendelladj 1988'de Cezayir'in Tizi Uzu şehrinde mütevazi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Hamza çocukluğu boyunca teknolojiye ilgi duydu. Tek hayali bilgisayarla ilgili bir bölüm okumak ve bu alanda ilerlemekti. İstediği gibi de oldu. Cezayir'in en iyi üniversitesi olan Houari Boumediene Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünü kazandı. Bu alanda o kadar istekli ve başarılıydı ki 4 yıllık bölümünü 3 yılda tamamladı. Artık bir işe girebilirdi. Fakat üniversitede internetin karanlık yüzüyle tanıştığından mıdır bilinmez, artık standart bir işe girmek onun ilgisini çekmez olmuştu. Bahsettiğimiz yıllar 2000'ler. 2000'lerde birçok ülkede siber suç kavramı dahi yoktu. Her gün hackerlar tarafından ard arda vurgunlar yapılıyordu. Başrolümüz Hamza da kendini bir anda bu dünyanın içerisinde buldu. Zaten çok geçmeden de adını tüm dünyanın duyacağı vurgunu yapacaktı. Hamza öncelikle internette küçük çaplı soygunlar yapmaya başladı. Sahte mailler ve başkalarının yaptığı virüsleri kullanarak insanların banka hesaplarını soydu. Bunu insanlara onların aile, iş arkadaşı gibi kişilerin ağzından yazılmış sahte mailler yollayarak yapıyordu. Kişiler maili açarsa Hamza virüs sayesinde otomatik olarak sisteme sızıyor ve bulduğu kart bilgileri gibi hassas içerikleri kopyalayıp hesapları soyup sistemden çıkıyordu. Bu şekilde bir süre hackerlık yaptıktan ve ün kazandıktan sonra kafasındaki ikinci aşamaya geçti. Artık kendisi bir virüs yazılımı üretmeliydi. Üstelik bu virüs o kadar güçlü olmalıydı ki dönemin en çok kullanılan ve NASA, ABD bankalarına dahi sızmayı başarmış Zeus virüsünden çok daha iyisi olmalıydı. Fakat bunu tek başına yapması zordu. O yüzden kendisi gibi başka bir hacker olan Rus Alexander Panin'le anlaşarak SpyEye adında bir virüs yazılımı geliştirme kararı aldılar. Ardından ikili Zeus'un tüm eksikliklerini iyice incelemeye başladılar ve bu eksikliklerin olmadığı tamamen kusursuz SpyEye'ı geliştirdiler. SpyEye'ın sistemlere bulaşma yöntemi diğer virüslerle aynıydı. Fakat telefonunuza veya bilgisayarınıza virüsün girdiğini asla anlamıyordunuz. En klasik virüs bulaşma yöntemini düşünelim. Diyelim ki korsan bir siteden film indirdiniz. Virüs birden bilgisayarınıza sızıyor ve sürekli aktif kalarak istediği zaman ekran görüntülerinizi alabiliyordu. Banka hesaplarınıza girdiğinizde hesabınız anında boşaltılıyordu. Fakat siz bunu fark etmiyordunuz bile. Çünkü yazılım banka hesaplarınızdan hiç para çıkmamış gibi sahte görüntüler oluşturabiliyordu. Hamza artık tam manasıyla bir ustaydı. Adını duymayan kimse kalmamıştı. Şimdi son aşamaya geçebilirdi.
Sahalara tek başına çıkmak istiyordu. Çıktı da. Toplamda 1 milyondan fazla e-postayı özellikle ABD ve İsrail'deki bankalarla alakalı kişilere göndererek tek başına 217 bankayı hackledi ve yüz milyonlarca dolar çalarak ortalardan kayboldu. FBI, CIA dahil olmak üzere uluslararası güvenlik güçlerinin hepsi her yerde Hamza'yı arıyordu. Fakat bu gizemli hacker hakkında o kadar az şey biliyorlardı ki çabalar hep sonuçsuz kalıyordu. Bu arayış yıllarca devam etti. Ta ki 5 Ocak 2013'e kadar. Hamza 5 Ocak 2013'te Tayland'dan döndüğü sırada havalimanında yakalandı. Yakalandığı ilk andan itibaren de kameralara gülerek poz verdi. Tutuklanan bir insanın bu kadar neşeli olması dünya gündeminde dikkatini çekmişti. Hamza uzun süre gülen hacker olarak anıldı. Hamza ile alakalı dünya gündeminin dikkatini çeken önemli bir konu daha vardı. Söylenenlere göre Hamza çaldığı tüm parayı Filistin ve Afrika'ya bağışlamıştı. Tutuklandığındaki gülümsemesi de bu yüzdendi. Bu durum internette ilk olarak Twitter'daki anonim bir hesap tarafından paylaşılmış ve kısa sürede tüm dünyada, Türkiye'deki gazetelerin bile haberini yaptığı bir olay haline gelmişti. Birçok ülkede Hamza'nın serbest kalması için kampanyalar başlatıldı. Herkesin gözünde o artık bir kahramandı. Basın ondan çağın Robin Hood'u olarak bahsediyordu. Çünkü o zenginden alıp ihtiyaç sahibine vermişti. İngiltere Adalet Bakanlığı'nda bile bu konuyla ilgili bir oylama başlatıldı. Hamza Cezayirliydi ve Cezayir'de idam yasası vardı. Herkes Hamza'nın idam edilmesinden korkuyordu. Tam bu sıralarda internete Hamza ile ilgili bir fotoğraf düştü. Boynunda iple gülerken bir fotoğraftı bu. Fakat çok geçmeden anlaşıldı ki bu kişi Hamza değildi. ABD Cezayir Konsolosluğu Cezayir'de siber suçların kapital suç cinsine girmediğinden dolayı Hamza'nın cezasının idam olmadığına dair bir açıklama yaptı ve Hamza 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Günümüzde Hamza'nın hayranları onun için mücadele etmeye devam ediyor. Nedenini bir düşünelim. Filistin ve Afrika'da yıllardır yaşanan sömürü ve zulümü biliyoruz. Bu zulümü kimlerin işlediğini de. Belki de bu yüzden Hamza'nın milyonlarca lirayı oraya gönderdiğine ikna olmak istiyoruz. Fakat bu konuda maalesef net bir bilgi yok. Resmi kaynakların doğruladığı tek şey Hamza'nın yaşadığı lüks hayat. Bu yüzden ona bir kahraman mı yoksa kendi amaçları için finans endüstrisine ciddi zarar veren bir siber çağ suçlusu mu demeliyiz bilmiyoruz. Fakat ne olursa olsun Hamza'nın hikayesi milyonlarca insanı etkileyen ve teknoloji dehası ile suç arasındaki ince çizgiyle hafızalara kazınan bir hikaye olarak kalacak gibi görünüyor.